Bu çocuk hakkında ne söylense şu anda çok az. Ben bu kadar farklı mevkide oynayıp bu kadar kısa sürede adapte olup bu kadar başarılı performans gösteren bir oyuncuyu yakın bir zamanda hatırlamıyorum gerçekten. Merhaba arkadaşlar. Galatasaray Başakşehir karşısında 2-0'lık skorla ayrılıyor. Başakşehir'in ilk 20 dakikada Galatasaray karşısında hiçbir varlık ortaya koyamadığını, aksine Galatasaray 20 dakikada neredeyse Başakşehir'in işini bitirmeyi başardı oynadığı oyunla. Galatasaray bunları yapıyor, baskılı başladı oyuna. Dolayısıyla Başakşehir'de defansta iki uzun stoperiyle pas yapmaya çalıştı. 1.90 üzerindeki bu stoperlerle pas yapmaya çalışan Başakşehir maalesef başarılı olamadı ve Galatasaray kaptığı topları değerlendirdi ve skoru bir anda 2-0'a getirdi. Çok daha farklı bir skor ilk yarıda Galatasaray adına çıkabilirdi. Galatasaray'ın şanssızlığı bu maçta devam etti. İkinci yarı ise Galatasaray daha kontrollü bir oyunu tercih etti. Çünkü takımlar artık hata yapmak istemiyorlar, özellikle bu haftalardan sonra. Başakşehir'in de çok tehdit eden bir oyun anlayışı olmadığı için Galatasaray ikinci yarıyı rölantide geçirip karşılaşmadan 2-0 ayrılmasını bildi. Yine Okan Buruk dediğim gibi yaptığı taktiksel değişikliklerle Galatasaray'ın oyununa katkıda bulunuyor. Gücünü bu zor dönemlerde sakatlıkların epey fazla yaşandığı, özellikle Afrika Kupası'nda olan oyuncuların da olduğu bu dönemde Okan Buruk iyi işler yapmaya devam ediyor. Olması gereken zamanlarda devreye giriyor Okan Buruk ve tabii ki Barış Alper Yılmaz yani inanılmaz bir form yakaladı. Birçok mevkide dediğim gibi böylesine oynayabilen, çabuk adapte olabilen ve hem skor hem asist anlamında defansif özellikleriyle de son derece ön plana çıkabilen, 90 dakika boyunca üst düzey bir mücadele ortaya koyabilen komple bir oyuncu Barış Alper Yılmaz. Çağdaş Atan'ın Dubois'ı sol bek, Lima'yı sağ bek oynatmasıyla Galatasaray'ın ekmeğine çok yağ sürdü. Aslında tam sağ bek orijinli Dubois ile sol bek orijinli Lima'yı ters kanat yaptığı anda Çağdaş Atan, buna hamle olarak ben Okan Buruk'un bunu düşündüğünü gözlemledim ve dolayısıyla Galatasaray'da Lima'ya ters gelen sağ bekte epey pozisyon üretti. Gol de oradan geldi. Barış Alper'in takibi, enerjisi, gücü ve sonrasında dönerek yaptığı muazzam bir şut vardı ve gol oldu. Galatasaray öne geçti. Ondan sonra Barış Alper'in ve Mertens'in gerçekten çok etkili oyunları vardı sahada. Bu da Galatasaray'a yetti aslında doğrusunu söylemek gerekirse ve 10 numara pozisyonunda son derece önemli işler yapıyor. Galatasaray'da 10 numaranın eksikliği aslında hissediliyor. Ama bu boşluğu Mertens'le Galatasaray doldurmaya devam ediyor.
Ben de bence Vinicius'un yerine 10 numara pozisyonunda bir oyuncu Galatasaray'a eğer gelmiş olsaydı çok daha faydalı bir hamle olacaktı. Ama sanıyorum devre arasında böyle oyuncular bulmak da çok zor. Vinicius hakkında şunu söyleyebilirim. Vinicius topları çok ezdi. Yani henüz takıma alışma aşamasında, tabii bunu da göz önünde bulundurmak lazım ama Vinicius pek bir ışık vermedi. Dolayısıyla bence Icardi'nin iyi bir yedeği zaten olacak ama bu noktada Galatasaray'a pek bir katkı sunabileceğini de zannetmiyorum. Tabii konuşmak için çok erken. Lig uzun bir maraton. Ama dönüşte bakan bunun ben Galatasaray'da daha fazla süre bulacağını zannediyorum. Galatasaray'da tek sorun süreyi, iyi oyun süresini biraz daha yukarılara çekmeye çalışması ama dediğim gibi bu rakibin durumuyla da alakalı. Fenerbahçe ve Galatasaray diğer takımlara karşı oyun üstünlüklerini o kadar çok arttırmış durumdalar ki zaman zaman oyunu rolantiye alıp rakibi beklemeye ve dolayısıyla rakibin hamlelerini beklemeye başlıyorlar. Rakipte de hiçbir şey çıkmayınca biraz daha vites düşürüyor bu iki takım da ve karşılaşmalar bazen kısır döngü içerisinde dönebiliyor, girebiliyor. Bunu çok doğal karşılıyorum ben çünkü hakikaten hem oyun anlamında hem mantalite anlamında sahadaki bu fark ortaya çıktığı için takımlar çabuk pes ediyorlar. Oyuncuların kırılganlıkları çabuk fark ediliyor. Büyük takımlara karşı bizim Anadolu takımlarının ya da diğer takımların oynadığı futbolu geliştirmeleri gerekir. Bu maçlara ayrı stratejilerle çıkmaları gerekir. Örneğin bugün Çağdaş Atan'ın iki uzun boylu stoperle yaptığı geriden oyun kurma, Galatasaray gibi iyi baskı yapan, kendi sahasında oynayan, iyi baskı yapan takıma karşı asla yapılmaması gereken bir hamleydi. Özellikle sağ ve sol bekin yerlerini değiştirdiğiniz anda bunu yapmak hiç akıllıca değildi. Galatasaray'da buna cezayı kesmekte gecikmedi. Ve ondan sonra tabii Başakşehirli futbolcuların da moralleri bozuldu. Dolayısıyla oyun olarak zaten Galatasaray'la baş edebilecek bir durumda olmayan Başakşehir bir varlık gösteremedi karşılaşmada. Cılız birkaç hatanın dışında karşılaşma Galatasaray'ın kontrolünde geçti. Önemli haftaların, artık hata yapılmaması gereken haftalarda hanesine bir 3 puan daha yazdırıp bir sonraki karşılaşmayı beklemeye başladı. Bu durumu böyle değerlendirmek lazım. Ama Okan Buruk'la ilgili şunu söylemem gerekecek. Sezona kötü başlamıştı dediğim gibi ama ilerleyen haftalarda özellikle Galatasaray'ın devre arasından sonraki döneminde inanılmaz bir Okan Buruk performansı sahada görüyorum. Tabii ki Galatasaraylı oyuncuların da Okan Hoca'nın direktiflerini, istediklerini sahaya yansıtabilmesi önemli.
Ama Okan Buruk yaptığı hamlelerle, yerinde yaptığı oyuncu değişiklikleriyle, oyuna girenler ve çıkanlarla, doğru hamlelerle Galatasaray'ı şu anda çok olumlu bir şekilde yönetiyor. Bu süreci sakatlıklar ve Afrika'dan dönecek oyuncuların gelmesiyle Okan Buruk'un çok daha elinin güçleneceğini düşünüyorum. Tete'den istediği performansı bir türlü alamıyor. Bu karşılaşmada Tete yine yokluğu oynadı. Galatasaray'a tempo anlamında da bir şey kazandıramadığı gibi, yani topları çok ezmekte, oyunu yönlendirmekte, oyunu kurmakta, arkadaşlarıyla uyumu da son derece bozuk Tete'nin. Yani en kötü Kerem Aktürkoğlu bile Tete'den şu anda çok çok daha iyi bir durumda diyebiliriz. Bununla birlikte Kerem'in de biraz moralinin bozulduğu son maçtan sonra belli olmaya başladı ama Kerem'in artık her şeyi unutup bir an önce kendini de toparlaması gerekecek. Çünkü Galatasaray'ın ona ihtiyacı var. Bu kadar kolay pes etmek olmaz. Hele bu seviyedeki futbolcuların çok daha çabuk kendilerini toparlamaları gerekiyor. Aynı şekilde Zaha'nın da yükselen ve alçalan performansı var. Okan Buruk Zaha'dan da istenilen seviyede yararlanamadı. İlk 11 maç başladığı maçlarda bazen zorlandığını görüyoruz. Yedekten girdiği karşılaşmalarda da katkısı oluyor ama bazen de bugünkü karşılaşmada olduğu gibi tamamen hiçbir katkı sunmadan karşılaşmadan ayrılabiliyor. Dolayısıyla Okan Buruk'un bu hamleleri de doğru ama futbolculardan bu performansı alamadığı için Galatasaray tempoyu da zaman zaman yükseltmekte, oyunun sürekliliğini sağlamakta güçlük çekiyor bu konuda. Icardi'nin performansında düşüş devam ediyor ama bu takımın durumuyla alakalı olduğunu söylemiştim. Icardi'nin ben bir gol attıktan sonra bir patlama yapabileceğini ve tekrar eski günlere dönebileceğini düşünüyorum. Çünkü son derece istekli ve arzulu bir futbol oynamaya çalışıyor ama bazen futbolda çok fazla şey istemek sizi biraz strese sokup daha da iyi oynayamamanıza, daha iyi performans gösterememenize sebep olabiliyor.